Güzel bir pazar sabahında e, hasretle beklediğimiz Sucuk Ekmek Festivali'ne tekrar kavuştuk inşallah. Gerek pandemi dolayısıyla e, gerekse Elazığ depreminde ve İdlib hareketlerinin e, harekatı sürecinde maalesef Sucuk Ekmek Festivallerini düzenleyememiştik. Ama bugün e, Sucuk Ekmek Festivalimizi pandemiye uygun bir şekilde maske, sosyal mesafe ve hijyen kurallarıyla da e, şu anda e, Kadirli'mizde Sucuk Ekmek Festivali'ni düzenliyoruz. Yaklaşık on beş bin kişiye sucuk ekmek dağıtacağız. Aynı zamanda e, burada çocuklarımız için tiyatromuz var ve çocuklarımız için palyaçolarımız, oyun gruplarımızla birlikte çocuklarımız siz sucuğunuzu yerken çocuklarını da burada eğlendireceğiz inşallah. E, ben e, nice e, sucuk festivallerine diyorum inşallah sizler aracılığıyla duyurduğumuzda markalaşma sürecine gideceğiz. Ben bütün herkesi Kadirli sucuk ekmeği yemeye davet ediyorum. Yapılıyor. Ve özellikle doğada e, otlanarak beslenen, doğal beslenen
Dağıtımı gerçekleştiriliyor. Ve birazdan müzik eşliğinde tabii ki animasyon gruplarını sahnenin ön kısmı.
Hareketleri yapan kazanır. Onların yaptığı hareketi yapan kazanır. Başladı, başladı, başladı.
Geç mi kaldım?
Kaldır elleri. Heyecanlı Kadirli.
Geceler yarı, sen kimin yarı?
İyi dinle.
Hacı canıma.
Kadirli.